Kapatıyoruz.
Tam ağzı
Bir dakika.
Hemen gel bakalım. Anahtarı al da gel.
Yere değirme. Ya buraya. Ha, sen geç bakalım.
Bir tarafa oturuyorum ben.
Ha oraya.
Oturma.
Al.
Şimdi zaman. Görüşürüz.
Güzel mermerler çıktı.
Evet, balığımızı aldık. İlk balığımızı aldık arkadaşlar.
Kırk. Kırk.
kırk dört kırk beş.
Beş.
Balığımız kırk beş santim. Geri iade. Rastgele. Evet. İlk balığımızdan sonra tekrar devam. Bugün çok fazla sis var. Görüş mesafesi kırk elli metre anca. Yönümüzü bile fark edemiyoruz. Ama ilk balığımız geldi. Evet, evet arkadaşlar. Sırtıda bir tane vuruş aldım. Zannedersem bir tane balık yakalandı. Çekelim bakalım. Boyut nedir, durum nedir?
Balığımız yaklaştı. Kendini göreceğiz. Evet, balığımız geldi. Hele bir kenara alalım. Balığımız limit altı. Kısır. O da bizi yakaladı. Evet arkadaşlar. Balığımız şöyle. Tahmini otuz otuz beş santim. Bunu iade ediyoruz. Haydi rastgele. Rapalamız bu. Balığımız botun altına girdi. Evet. Balık güzel. Gidin yana. Arkadaşlar balığımız kalktı. Botun demirlediğimiz taşın ipine rapalamızı taktı. Şuradan tut. Biz bir balığımızı çık. Evet, balığımız güzel. Evet, kırk altı santim falan.
Evet, üçüncü balığımız güzel. Rapalayı ambarlamış arkadaşlar. Yorulmasını bekleyeceğiz. Evet. Balığımızı beyler gördüğünüz gibi rapalayı kafadan komple yutmuş. Çok ilginç. Evet. Enteresan bir yutuş olmuş. Çok fazla kafadan almıyordu bu. Bugün kafadan yutmuş. Rapalamız palyaço. Evet. Balığımız böyle. Güzel. Ölçü ne diye merak ettik hepimiz. Bakalım kaç santim. Evet, bu elli santim arkadaşlar. Güzel.